Sana geldim. Sona. Sende yeryüzüdür gövde bulan. Ey suların sonsuzluğu. Bakışlarım demir atsın gözlerinin limanına. Fırtınalar yorgunu, yüreğim sana. Bütün sabahlarım sesinde ağarsın. Keder tırmanmasın yüzüme bir sarmaşık gibi. Öpüşlerin, öpüşlerin damlasın çöl dudaklarıma. Biliyorum, yüreğin durgun sudur dindiğim. Korku kıyılarımı sildiğim. Sana geldim. Sustum ve yumdum. İki damla ateş düşürdün gözlerime. Al, uslandır korsan bedenimi. Gece kanat çırpsın parmaklarında. Birbirimizden kaçıracak yerimiz kalmasın. Birleşsin yağmur soyunduğu ellerimiz. Bırak, bırak öpüşlerim ağzını kapatsın. Uzun uzadıya susarak söyleyecek söz bırakmayalım. Köpekler gibi havlayan acılarımız sussun. Sevda çözmesin kendini bizden. Sularca gülüşelim. Yüreğin alıkoysun gitmelerimi. Sana geldim. Sona.